Selam gençler, selam dostlar, selam canlar. Fatih Hoca ile Fizik YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Evet, elektrostatik konusunun 5. videosuyla tekrar beraberiz. Bu videomuzda Coulomb kuvveti, elektriksel kuvvetten bahsedeceğiz. Örneklerimiz var, örneklerimizi çözüp dersimizi tamamlayacağız. Ben hazırım, siz de hazırsanız hemen başlıyoruz. Evet, elektriksel kuvvet yani Coulomb kuvveti sevgili gençlik neymiş? Yüklü cisimlerin, yüklü iki cismin birbirine uyguladığı itme ya da çekme kuvveti diye tanımlanır. Biliyorsunuz aynı cins yükler birbirini iterken zıt cins yükler birbirini çeker. Dolayısıyla bu iki çekme ya da itme kuvvetinden bahsederken biz işte bu kuvveti Coulomb kuvveti diye, yani elektriksel kuvvet diye tanımlıyoruz. Evet, yüklü cisimler birbirine daima zıt yönde eşit şiddette kuvvet uygular. Bakın burası çok önemli. Bakın yüklü cisimler, tekrarlıyorum, birbirine eşit şiddette ve daima zıt yönde kuvvet uygular. Şekle baktık, Q1, Q2, F1 kadar kuvvetle iterken Q2 ile Q1 F2 kadar kuvvetle itiyor ama bu kuvvetlerin şiddetleri birbirine eşit, yönleri zıt. O yüzden yönleri zıt olduğu için vektörel gösterimde önüne eksi konulmuş. Büyüklük olarak eşitliğini yazmak istersek ya F1, F2 vektörlerini mutlak değer içerisine alıp yazarız ya da direkt F1, F2'ye eşittir şeklinde de yazabiliriz. Üzerine vektör işareti koymazsak kuvvetler birbirine eşittir anlamına gelir. Bakın burada bir pozitif bir negatif yük var. F1 F2'yi çekiyor. F2 de F1'i çekiyor. Gördüğünüz gibi zıt yönlü kuvvetler ve eşit şiddette kuvvetlerdir. Elektriksel kuvvetleri dikkatli oluyoruz. Evet, bu kuvvet elektromanyetik kuvvettir. Sevgili gençlik, 4 tane temel kuvvet vardı. Güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet ve kütle çekim kuvvetleri var idi. Ve bu işte 4 temel kuvvetten biri de gördüğünüz gibi elektromanyetik kuvvettir. Bu kuvvet etki tepki kuvvet çiftine örnektir. Etki tepki kuvvetlerini hatırlayalım. Mutlaka zıt yönlü kuvvetlerdi. Mutlaka farklı cisimlere etki ediyordu ve mutlaka şiddetleri eşit idi. İşte elektriksel kuvvete tam uygun bunlar. Görüyorsunuz elektriksel kuvvetler zıt yönlü, eşit şiddette ve farklı cisimlere etki ediyor. O yüzden bu kuvvet sevgili gençlik etki tepki kuvvetine örnektir diyoruz. Ve menzili sonsuzdur. Ne demek menzili sonsuz? Sonsuz uzaklığa gittiğin zaman ancak bu kuvveti sıfırlayabilirsin. Evet ve aynı zamanda şunu da hatırlatalım. Cisimler çok yakınken kuvvet çok şiddetli, uzaktayken kuvvet giderek azalıyor. Uzaklaştıkça sıfıra doğru gidiyor. Evet, elektriksel kuvvetin böyle özelliklerinden bahsettikten sonra gelelim şimdi elektriksel kuvvetin şiddetinden bahsedelim. Elektriksel kuvvetin şiddeti nelere bağlıymış? Kuvvetin büyüklüğü yani şiddeti yüklerin çarpımıyla doğru orantılı, uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Evet, burada kuvvetimize baktığımızda kuvvet F eşittir K çarpı Q1 Q2 bölü D'nin karesi formülü hesaplanıyor. Burada sevgili gençler Q1 ve Q2 yüklerin büyüklükleri ve D dediğimiz şey burada yüklerin arasındaki uzaklık. K dediğimiz Coulomb sabiti. Coulomb sabiti sevgili gençlik işte iki cismin arasındaki ortamın elektriksel geçirgenliği ile alakalı. Burada verilen sabit 9 çarpı 10 üzeri 9 ya hava ya da boşluk için, işte hani boşluğa çok yakın hava gibi düşünülebilir. Bu ortamlar için verilen sabittir. Farklı ortamlarda bu sabit değişecektir. Örneğin yükleri siz suyun içerisine koyarsanız aynı şiddette kuvvet etki etmez. Çünkü suyun içerisinde elektriksel geçirgenlik daha farklıdır. Dolayısıyla biz tabii ki geleneksel olarak burada kullandığımız sabit 9 çarpı 10 üzeri 9'dur. Ve aynı zamanda sevgili gençlik şunu da söyleyelim. Cisimlerin yük değerleri ne olursa olsun ikisi de birbirine eşit şiddette kuvvet uygular. Bakın burada isterse Q1 Q2'den büyük olsun, isterse Q2 Q1'den büyük olsun, isterse Q1 ile Q2 birbirine eşit olsun. Hiç fark etmez. Mutlaka F1'in şiddeti ile F2'nin şiddeti birbirine eşittir. Evet, buna da dikkatimizi çekelim ve Coulomb kuvvetinin yine yüklerin çarpımıyla doğru, uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğunu hatırlatarak devam edelim. Evet, elektriksel kuvvet yüklerin çarpımıyla doğru orantılı derken bakın burada ilk etapta F eşittir K çarpı Q çarpı Q bölü D'nin karesiyle hesaplıyoruz. Alttaki şekle geldiğimizde bakın şurada Q1 yükünü iki katına çıkartmışız. 2Q yapmışız. Burada F üssü şeklinde yazıyorum. K çarpı 2Q çarpı Q bölü D'nin karesi şeklinde yazıyorum. Dikkat edin, F üssü dediğim kuvvet F'nin iki katı oldu. Yani gençler burada yüklerin çarpımı arttıkça kuvvetin şiddeti de giderek artıyor. Bakın burada grafiğimize dikkat edersek Q1 çarpı Q2 bir de F grafiği, yani kuvvetin kuvvetin değeri grafiği var. Q1 ile Q2'nin çarpımı örneğin 1 ise kuvvet de 1 olur. Q1 ile Q2'nin çarpımı 2 ise kuvvet de 2 olur ve bu grafik bu şekilde düzgün, sabit eğimli bir şekilde artan bir grafik olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, elektriksel kuvvet aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Burada kuvvetin formülünü tekrar hatırlatacak olursak Q, Q bölü D'nin karesi şeklinde gördüğünüz gibi D'nin karesiyle ters orantılı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bakın burada ilk etapta yine kuvveti yazıyoruz. F eşittir K çarpı Q1 Q2 bölü D'nin karesi. Alttakini yazıyoruz. F üssü dersek K çarpı Q1 Q2 bölü 2D'nin karesi yani 4D kare şeklinde yazdım. Bakın burada F üssü dediğim kuvvet F bölü 4 oldu. Yani sevgili gençlik, aradaki uzaklık D iken kuvvet F ise 2D iken kuvvet F bölü 4 oluyor. 3D iken kuvvet F bölü 9 oluyor. Dikkatli oluyoruz. Yani uzaklık arttıkça kuvvetin şiddeti azalıyor. Yükler birbirine daha zayıf kuvvet uygulamaya başlıyor. Ve uzaklığın karesiyle grafiği çizecek olursak kuvvetin grafiğini bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bakın D iken kuvvetim F ise 2D iken kuvvetim şurada hemen F bölü 4'e iniyor. 3D olunca F bölü 9'a iniyor ve eğimli bir şekilde grafik karşıma çıkmış oluyor. Evet, yani özetle yüklerin büyüklüğüyle doğru orantılıyız, çarpımıyla doğru orantılıyız, uzaklığın karesiyle ters orantılıyız ve devam ediyoruz. Şimdi örneklerimize başlıyoruz. Birinci örneğimizde ne diyor bize? Artı 2Q yüklü cismin Q yüküne uyguladığı elektriksel kuvvet 24 Newton'dur. Buna göre Q yüküne etki eden bileşke elektriksel kuvvet kaç Newton'dur diyor. Bakın burada 2Q da kuvvet uyguluyor. 1Q da kuvvet uyguluyor. O zaman bizden bileşke kuvveti istiyor. Şimdi sevgili gençlik, buradaki yüke artı Q diyelim. K yani QK bu artı Q yükünü şöyle sağ tarafa doğru itecektir. QL de artı Q yükünü sol tarafa doğru itecektir. Şuna FK diyelim. Şuna da FL diyelim. Şimdi tek tek FK'yı ve FL'yi bir yazalım. FK dediğim kuvvet K'nın yani 2Q'nun uyguladığı kuvvet. K çarpı 2Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi. Evet, şöyle yazdım. FL'yi yazıyorum. FL eşittir K çarpı Q çarpı Q bölü 2D'nin karesi yani 4D kare. Şimdi vatandaş diyor ki bana K'nın uyguladığı kuvvet diyor 24 Newton'a eşittir diyor. 24 Newton'u şöyle bir yazalım. K çarpı 2Q çarpı Q bölü D'nin karesi. Şimdi şurada 24 ile 2'yi sadeleştirirsek o zaman K çarpı Q çarpı Q bölü D'nin karesi, yani şu eşittir 12 Newton olmuş oluyor. Bunu şuraya uyarlarsak bakın şurası, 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 şurası 12'ye eşit oldu. 12 bölü 4'ten burası 3 Newton geldi. L'nin uyguladığı kuvveti 3 Newton buldum. K'nın uyguladığı kuvvet zaten 24 Newton vermiş bana. Bakın burada artı Q'yu sağa doğru 24 itmeye zorluyor. Sola doğru 3 Newton itmeye zorluyor. Burada bileşke kuvveti bulurken yükleri, kuvvetleri birbirinden çıkartıyorum. Dolayısıyla 24 eksi 3 yani 21 Newton'luk bir bileşke kuvvet etki ediyor buradaki Q yüküne. Bu Q'yu serbest bırakırsak nereye gidecek? Bileşke kuvvetin yönünde, yani sağ tarafa doğru hareket edecektir. Evet sevgili gençlik, örnek 1'i bu şekilde çözdüm ve geldim örnek 2'ye. Örnek 2 yine bakın güzel örneklerden bir tanesi. TYT mantığında hazırlanmış güzel bir soru. Bakın ne diyor? Aynı düzlemde bulunan Q eksi 4Q yüklü özdeş KL cisimlerinden KL'ye F şiddetinde kuvvet uygulamaktadır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. L'nin K'ya uyguladığı kuvvetin şiddeti 4F'dir diyor. Şimdi hatırlayalım. Elektriksel kuvvetler için yüklü cisimlerin yük büyüklüğü hiç fark etmez. İkisi de birbirine eşit şiddette kuvvet uygular demiştik. Yani K L'yi F kadar kuvvetle çekiyorsa L de K'yı F kadar kuvvetle çekiyor. Yüklerin büyüklüğüne bakmayacağız. İkisi de birbirine eşit şiddette kuvvet uygular. Dolayısıyla burada K L'yi kendisine F kadarlık kuvvetle çekiyorsa L de K'yı F kadarlık kuvvetle çekecektir. Birinci ifade yanlıştır. İkinci ifadeye bakıyoruz. Aralarındaki uzaklık 2D olursa yüklerin uyguladığı kuvvet F bölü 4 olur. Sevgili gençlik, biz ne dedik? F işte aradaki uzaklık D kadarken kuvvet F ise 2D iken kuvvet ne oluyordu? F bölü 4. Aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıydı. Kuvveti hatırlayalım. Şöyle 1 bölü D kare ile ters orantılı olduğunda belirtmiş olalım, hatırlatmış olalım. O yüzden ikinci ifade doğrudur. Üçüncü ifadeye baktığımızda yükler birbirine dokundurulup aynı yere konulursa elektriksel kuvvet artar diyor. Şimdi bakın biri Q, biri eksi 4Q. Bunlar birbirine dokununca toplam yük 3Q olacak. 3Q'yu bunlar paylaşacak. Toplam yükte burada bir azalma var. Azalma olduğu için aynı yere koyduğumuzda kuvvet de azalacak. Bakın nasıl olacak görelim. Şimdi İlk etapta kuvvetimiz bizim 4Q çarpı Q bölü D'nin karesi idi. İkinci durumda ben bunları birbirine dokundurdum. Dokundurunca bu artı Q, bu da eksi 4Q. Paylaştılar yükleri, eksi 3Q bölü 2 bu oldu. Eksi 3Q bölü 2 bu oldu. Evet, şimdi aynı yere koydum ben bunları. Aynı yere koyunca aralarındaki uzaklık yine D kadar. Eksi 3Q bölü 2, eksi 3Q bölü 2 oldu. Kuvveti tekrardan yazıyorum. Evet, K çarpı 3Q bölü 2 çarpı 3Q bölü 2 bölü D'nin karesi. Buradan da karşıma şöyle bir şey çıktı. K çarpı 9Q kare bölü D'nin 4D'nin karesi oldu. Şimdi sevgili gençlik, bakın kuvvet ilk etapta şu kadar iken şimdi ne oldu? Şu kadar oldu. Önceden 4 iken şimdi 9 bölü 4 gibi bir değer aldı. Zaten azalacağını söylemiştik. Azaldığını da ispatlamış olduk burada. O yüzden üçüncü ifade doğrudur. Sorunun cevabı B şıkkıdır. Geldim yine örnek 3, kritik örneklerden biri ve dikkatli bir şekilde dinleyelim. Elektrik yüklü KL cisimleri şekildeki gibi dengelidir. İfadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş. Şimdi K ve L cisimleri havada sallanıyor. İplerle asılmış burada gördüğünüz gibi. Bu şekilde birbirlerini itecek vaziyette duruyor. Elektrik yüklüymüş bunlar. Birbirlerini ittiklerine göre demek ki bunlar aynı işaretle yüklü. Ya ikisi de artı ya ikisi de eksi. Ama ben şunu çok iyi biliyorum. İkisi de birbirine eşit şiddette zıt yönde kuvvet uygular. Bakın K L'ye, L de K'ya F kadar kuvvet uyguladı. Ve burada aşağı doğru K'nın bir ağırlığı var. Aşağı doğru L'nin bir ağırlığı var. Burada şu hatırlatmalarımızı yapalım. Ondan sonra soruya geçelim. Sevgili gençlik, burada açılara dikkat edecek olursak açıları belirleyen şey nedir? Burada hem sağda hem solda eşit kuvvetler varsa o zaman açıları etkileyen şey cisimlerin ağırlıklarıdır. Diyeceğiz ki ağırlığı çok olan açıyı daraltmış. Çünkü ağırlık ne yapıyor? Çekiyor aşağı doğru, açıyı ne yapıyor? Daraltıyor. Evet, burada alfa açısı daha küçükmüş. Alfa açısı kimin açısı? K'nın açısı. Ha, demek ki K cisminin ağırlığı daha fazla. O zaman L'nin ağırlığı büyüktür K'nın ağırlığı. Pardon, K'nın ağırlığı büyüktür L'nin ağırlığı şeklinde yazacağız. Evet, açıya göre biz ağırlıkları yazabiliyoruz gençler. Dediğimiz gibi kuvvetler eşit olduğu için, ortak olduğu için o zaman açıları etkileyen tek faktör ne kalıyor? Geriye ağırlık kalmış oluyor. Burada dediğimiz gibi açısı küçük olanın ağırlığı fazladır diyeceğiz.
Ve şimdi artık soruya cevap verebiliriz. İfadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. K'nın kütlesi L'nin kütlesinden büyüktür. Evet, ben K'nın kütlesinin L'nin kütlesinden büyük olduğunu buldum. Evet, K'nın yükü L'nin yükünden büyüktür diyor. Şimdi elektriksel kuvvetle ilgili biz şunu dedik. Yük büyüklükleri ne olursa olsun ikisi de birbirine eşit şiddette kuvvet uygular dedik. Ve formüle bakacak olursak formülde K çarpı QK çarpı QL bölü D'nin karesi dersek. Burada QK, QL çarpım durumundaki ifadelerle ilgili kesin bir şey diyemezsiniz. O yüzden ikinci ifadeyi salladım. Üçüncü ifadeye bakıyorum. Cisimlerin birbirine uyguladıkları kuvvetler eşittir. Üçüncü ifade gerçekten çok yamultucu bir ifade. Evet, tuzak var, yamultucu ifade ve burada oltaya çok ciddi bir şekilde takılabilirsiniz ve kendinizi kurtaramazsınız. Bakın burada kuvvetler eşittir diyor. Hayır. Burada arkadaşlar kuvvetlerin büyüklükleri eşittir. O yüzden üçüncü ifade de yanlıştır. Sorunun cevabı A şıkkıdır. Dikkatli oluyoruz. Örnek 3'ü çözdüm ve artık burayı terk ediyorum. Geldim örnek 4'e. Örnek 4'te ne diyor bana? Yatay yalıtkan düzlemde elektrik yüklü KL cisimleri serbest bırakılınca cisimler birbirinden uzaklaşıyormuş. Sürtünme önemsiz olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Evet sevgili gençlik, bunlar niye birbirinden uzaklaşıyor? Demek ki bunlar aynı işaretle yüklü. Ve ilk etapta F kadarlık bir kuvvetle birbirlerini itmeye başladılar. K L'yi, L de K'yı itiyor ve birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Şimdi ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Cisimler aynı işaretle yüklü. Evet, doğru. Cisimlerin birbirlerine uyguladıkları kuvvet azalır. Yüklü cisimlerin arasındaki mesafe artarsa kuvvet azalır demiştik. Evet, ikinci ifade de doğru. Üçüncü ifadeye bakıyorum. Cisimler uzaklaştıkça yavaşlamaya başlar. Bakın yine burada ciddi bir tuzak var. Yine yamultucu ifadelerden biri, çok dikkatli oluyoruz. Şimdi K cismi ya da L cismi. Evet, uzaklaşıyorlar. Evet, kuvvet azalıyor. Ama arkadaşlar burada cisimlere sürekli aynı yönde azalarak da olsa kuvvet uygulanmaya devam ediliyor. Yani mesela L cismini ele alacak olursak ilk etapta F kadar kuvvet uygulandı. Daha sonra L cismine işte biraz uzaklaşınca kuvvet F bölü 2 oldu diyelim. Biraz uzaklaşınca kuvvet F bölü 3 oldu diyelim. Bakın L cismine etkeden kuvvet azalıyor ama kuvvet zıt yönlü uygulanmıyor. Sürekli aynı yönde uygulanıyor. Azalarak uygulandığı için burada ivmesi azalıyor. Birim zamandaki hızlanma miktarı azalıyor. Ama hızlanmaya devam ediyor. O yüzden üçüncü ifade kesinlikle yanlış arkadaşlar.
Sorunun cevabı 1 ve 2 oldu. C şıkkını işaretledim ve geldim 5. soruya. Yine 5. soru gerçekten güzel sorulardan biri. Yüklü KL küreleri şekil 1'deki gibi dengedeyken gerilme kuvveti K'nın ağırlığından fazla oluyormuş. Evet, KL arasında şekil 2'deki gibi yüklü M cismi konulursa. Şimdi bakın burada K cismi havada sallanıyor. Bir iple asılmış, dengesi sağlanmış. L cismi ile K cismi elektrik yüklü ve K'yı bağlayan ip K'nın ağırlığından fazladır. Burada herhangi bir etki olmasaydı K'nın ağırlığı ile ipteki gerilme kuvveti birbirine eşit olacaktı. Denge şartlarına göre daima yukarı kuvvetler aşağı kuvvetlere eşittir. Ama burada bir etki var. L'nin etkisi var. İpteki gerilme kuvveti şu gerilme demek ki ağırlıktan fazlaysa L K'yı ne yapmış? Çekmiş. Ve burada bakın dengeyi yazacak olursak denge şöyle olur. G artı F olur. Yani ipteki gerilme kuvveti gördüğünüz gibi G'nin değerinden büyük olmuş olur. Evet, böylece L K'yı çektiğine göre demek ki L ve K cisimleri zıt işaretle yüklü. Yani atıyorum L artıysa K da eksi yüklü. L'ye artı K'ya eksi diyelim. Bakalım M cismini şuraya bir yerleştirelim. M cismi ne yapacak? M cismi yüklü bir cisimmiş. M cismi artı yüklü olsun. Artı artıyı iter. M cismi sola doğru gider. Yani iki yönünde gidebilir. M cisminin yük işaretini bilmiyoruz. M cismi eksi işaretli yüklü olsaydı o zaman da eksi eksi iter, artı eksiyi çeker. M cismi nereye gider? Bir yönünde gider. M cisminin hareketsiz kalma şansı var mı? Hayır, yok. M cismi çünkü elektrikle yüklü. Burada hareketsiz kalabilmesi için K ve L'nin aynı işaretle yüklü olması gerekir. Mesela şöyle. Örneğin iki tane cisim var. Bu artı yüklü, bu artı yüklü olsun. O zaman sen araya artı yüklü bir cisim koyarsan artı artıyı iter. Şuradaki artı bu artıyı iter. Kuvvetler birbirine eşit olur. Bakın bunun dengede kalma şansı olur. Ya da işte dediğimiz gibi bu eksi bu eksi ise sen şuraya artı yüklü bir cisim koysan şu x şu y şu z olsun. Y z'yi çeker. X de y'yi çeker. Belki kuvvetler birbirine eşit olur. O zaman y'nin dengede kalma şansı olur. Ama burada K ve L zıt oldukları için M'nin dengede kalma şansı yoktur. O yüzden sorunun cevabı 1 ve 2'dir arkadaşlar. Evet, örnek 5'i de çözdük. Olay mahallini terk ediyoruz. Geldik örnek 6'ya. ÖSYM benzeri bir soru. Üniversite sınavında 2014'te böyle bir soru sorulmuş. Bakalım nasıl bir soru.
Sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki konumda tutulan elektrik yüklü özdeş KLM kürelerinden K'nın yükü negatif, L'nin de pozitiftir. L serbest bırakıldığında M küresine doğru hareket ettiğine göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Birinci ifade, M küresinin yük miktarı K'nın yük miktarından fazladır. Önce şunu düşünelim. Bakın K eksi L artı K L'yi kendisine çektiği halde L cismi sağ tarafa doğru harekete başlamış. Ha demek ki M cismi de L'yi çekmiş. Ha o zaman M cismi eksi işaretli yüklü. Ve M cismi ta uzaklardan çekiyor. Dikkatli olun. Bakın K yakın olduğu halde çekememiş. M uzaktan kendisine doğru çekmiş. Burada ne demek? M'nin L'ye uyguladığı kuvvet K'nın L'ye uyguladığı kuvvetten fazla demektir. Hatta yazalım bakın. K çarpı QL QM bölü aradaki uzaklığın karesi 3D'nin karesi 9D kare büyüktür K çarpı QK QL bölü D'nin karesi. Ha bu ne demek? Bakın burada L ortak zaten. L ortak olduğu için M'nin yükü K'nın yükünden bayağı bir büyük arkadaşlar. O zaman birinci ifade kesinlikle ve kesinlikle doğru. M küresi pozitif işaretli yüklü demiş. İkinci ifade yanlış oldu. Çünkü M'nin eksi olduğunu biz en başta bulmuştuk. L küresinin yük miktarı M'nin yük miktarından fazladır diyor. L bakın burada iki tarafta da ortak kullanıldığı için L'nin yükü hakkında bir şey söyleyemezsin. Sağlı solu denklemde zaten L'nin yükü birbirini matematiksel olarak götürüyor arkadaşlar. L ne olursa olsun burada biz L'ye etkeden kuvvete baktığımız için burada L'nin yükü hakkında kesin bir şey söyleyemezsiniz. Evet sevgili gençlik, bu örneği de bu şekilde çözdük. Sorunun cevabı ne oldu? Yalnız 1 oldu. Bu bölümde son örneğimizde çözmüş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın.